İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin orman yangınlarına müdahale eden ateş savaşçıları, son yılların en zorlu dönemini yaşıyor. Geçen yılın Haziran ayına göre beş kat artan orman yangınlarında görev alan itfaiye personeli, çoğu yurttaşların dikkatsizliği sonucu çıkan yangınları söndürmek için canlarını ortaya koyuyor. Kahraman itfaiyeciler yanan sadece ağaçlar değil, geleceğimiz diyerek yangınların çıkmaması için doğaya çocuklarınız kadar hassas davranın çağrısında bulunuyor.
Bir bölümü aslında ot yangını olarak başladı ama orman yangınına dönüştü. Biz Büyükşehir Belediye'miz bütün ekipleriyle birlikte başka, başta İtfaiye Daire Başkanlığı olmak üzere Orman Bölge Müdürlüğümüzün ekipleriyle birlikte sahadaydık elbette. Sıcaklıklar artıyor. İklim değişikliğinin etkilerini görüyoruz. Bizim bitki örtümüz bu sıcaklıklara alışık değil. En ufak bir dikkatsizlik çok zor, sıkıntılı durumlara neden olabiliyor. Bunun yanı sıra şehirde de iki yüz elli beş yangın yaşandı. Sadece cumartesi, pazar günü. Bunlar da yine çok küçük dikkatsizliklerle başlayıp büyüyebilen yangınlardı maalesef ki. Çok daha dikkatli olmamız lazım. Umarız olmasın, çok dikkatli olmamız lazım. Evet, ama İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin tüm kuvvetleriyle birlikte hazırlıklı olduğunu da bir nevi bunlar maalesef ki üzücü olaylar ama bize gösteriyor.
Sadece e, bu hafta sonu cumartesi ve pazar yirmi bir tane orman yangını meydana geldi. Bu bizim için çok fazla. Cumartesi günü sekiz saatlik dilimde on bir orman yangını meydana geldi. on bir orman yangınında cumartesi günü biz yüz elli araç ve üç yüz elli personelle müdahale ettik. Bu yaz çok farklı bir şey oldu. Yani yirmi yedi yıllık, e, mesleki hayatımda hiç görmediğim yangınları bir anda çok kısa zamanda yaşadık. Yapmamız gereken yangınla mücadeleden ziyade yangınlar başlamadan önlemleri almak.
Kuru otları evimizin etrafında, fabrika etrafında, tarlamızın etrafındaki kuru otları temizlememiz gerekir.
Ve sigaraları kesinlikle bu kuru otların içerisine atmamamız gerekir. Cam şişelerini e, kesinlikle bu kuru otların üzerine veya orman kenarlarına atmamamız gerekir. Kaynak yapma esnasında veya spiralle bir demir keseceğimiz esnasında özellikle yanımızda yangın söndürücü. Yangın söndürücü yoksa bir bidon su, iki bidon su, biliyorsunuz yangın ilk çıktığında hemen çok küçük oluyor. Bu, bu seviyedeyken söndürmezsek büyük felaketlere sebep oluyor. Hafta sonları genelde tatil olduğunda maalesef yangınlar daha da çok çıkıyor. Döver biçerlerin veya traktörlerle tarla içerisinde işlem yaparken bir taşa değdiğinde araç giderken kıvılcımdan da çok yangınlar çıkıyor. Döver biçer sahipleri veya döver, döver biçer operatörleri de yanlarında tanker veya su bulundurmaları yine yangınları önleyebileceğini görüyoruz. Yanan ormanlarımızı görüyoruz. Bu ormanların içerisinde tabii ki bir sürü canlılar var. Ve ormanlarımız oksijen üretiyor. Her taraf çölleş, çölleşmemesi için tabii ki bunları korumamız gerekir. Bu sebeple insan e, üzülmemesi elde değil zaten. Ama bireysel tedbirlerle, alacağımız tedbirlerle bunları önleyebiliriz. Bu sebeple bütün vatandaşları duyarlılığa çağırıyorum.
Ülkemizin onlarca yıllık ağaçları, ormanları yanıyor, canları yanıyor. İnsanların dışında hayvanların da evleri yok oluyor. Bir vatandaş olarak da, itfaiyeci olarak da canımız yandı açıkçası. Selçuk yangınına gittiğimde ormanların çığını, çığlığını duydum adeta. O beni çok derinden sarstı açıkçası.
Bir orman, bir ağaç, bir çam, bir insan demek bizim için. Bu bizim için yani çok derinden etkileyici bir şey. Gelecek nesillere bir miras. Biz İzmir İtfaiyesi ailesi olarak her zaman insanların yanında, yanındayız. Can ve mal konusu olduğu mu biz topyekün her zaman ansızın koşuyoruz. Arkamızda ailemizi, sevdiklerimizi bırakıyoruz. İnsanların canı ve malı bizim için her şeyden çok önemli.
Mesela bir mangal için, bir beş dakikalık zevkleri için ufacık bir kıvılcım nelere mal oluyor hep beraber görüyoruz. Herkesin daha duyarlı olmasını bekliyoruz. Çocukları gibi düşünmeleri lazım ormanları da.